Evet arkadaşlar, Profilo Super 8 CM104 K0TR makinemiz yıkıyor ama suyunu boşaltmıyordu. Suyunun boşaltmamasının sebebi şuradaki 10 lira ve birazdan göstereceğim 1 lira. İlk önce makinemizin suyu boşaltıp boşaltmadığını kontrol edeceğiz. Ama nereden edeceğiz? Şu araları kontrol edeceğiz. Bu kısımda bir tıkanıklık var mı yok mu bunun kontrolünü yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu hazneyi buradan şu şekilde çıkartmış bulunuyorum. Bununla işiniz yok. Bununla işiniz var aslında. Şöyle arkadaşlar. Diyelim ki makineniz suyu boşaltmadı. Suyu boşaltmadığıyla beraber içeride ne var arkadaşlar? Su var. Bu suyu ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bu tahliye borusu. Bu tahliye borusuyla makine içerisindeki suyu boşaltıyorsunuz. Neyle boşaltabilirsiniz? Buraya en mantıklı biçimde görmüş olduğunuz şuradaki bir çöp poşeti yardımıyla boşaltabilirsiniz. Buradaki su tahliyesini gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bu arkadaşı buradan açıyoruz. Burayı kontrol ediyoruz. Şu pompanın önünde bir şey var mı yok mu bunun kontrolünü yapıyoruz. Kontrol ettikten sonra baktık ki bir şey yok. Hemen şu kısımda bakın arkadaşlar. Şu kısımda yine ne var? Bir gider var. Değil mi? Bu gideri kontrol edeceğiz. Bu giderin önünde 10 lirayı ben buldum. Şimdi birinci problem buydu. İkinci probleme gidiyoruz. Ben şuradan makinenin arka kısmını söktüm. Sökerken de bakın makinenin içerisinden gelen şu tahliye borusu. Tahliye borusunun hemen şu iç kısmını şuradan açtığım zaman içerisinde arkadaşlar şu 1 lirayı görüyoruz değil mi? O 1 lirayı ne yapacağız? Oradan çıkartmaya çalışacağız. Bu arkadaş bize problem yaratan arkadaş işte. Bu yüzden dolayı makine suyu boşaltmıyordu. Peki makinenin ne hatası veriyordu? E18 arkadaşlar. E18 hatası veriyordu. Google'da yazdığınız zaman E18 hatası diye yazdığınız zaman zaten suyun tahliye etmediği hatasını görüyor olacaksınız. Bu arkadaşı tekrardan buraya takıyor olacağız. Takacağız ama bu birazcık güç isteyen bir durum.
Bunun buraya tam oturduğundan da emin olmamız lazım. Bundan sonraki kısmında bu karga burun arkadaşla yapacağız. Arkadaşlar şunu takmakta zorluk çektim. Yani avantajıyla dezavantajıyla anlatmış olayım, eksik kalmasın. Bu kısımda birazcık zorluk çekebilirsiniz. Şu siyah kısmı buraya tamamen oturtturduğunuzu düşündükten sonra şu arkadaşı, şunu penseyle tamamen sıkıyorsunuz şu şekilde. Tamamen sıktıktan sonra bunu ileri alıp şu şekilde sıkı bir hale getiriyorsunuz. Yoksa buradan su kaçırır. Bunun bir kontrolünü yaparsınız. Tamam. Görüşmek. Evet arkadaşlar, şimdi makinemiz E18 hatası vermişti. Makinemizi şimdi test aşamasında. Onu da biraz önce izlemiş olduğum videoda yine öğrendim. Biz de tabii ki de bu işin acemisiyiz, öğreniyoruz. Testini nasıl yapıyoruz ben size söyleyeyim. Buradan arkadaşlar başlat ve bekleme butonuna basıyoruz. Tabii buradaki çentik stopta oluyor. Burada başlat bekletme kısmından basılı tutuyoruz. Sağ elimiz burada basılı tutarken sol elimizde de burada koyu renklere getiriyoruz ve makinemizi başlattırıyoruz. Buradaki rakamlar görün devir hızını gösteriyor. Bu modda makinemiz birazcık çalışacak. Çalıştıktan sonra hatayı silmiş olacak. Bilginize.